Selam dostlar, Karargah'a hoş geldiniz. Uzun süredir masamda kullanmış olduğum bir kulaklık standım vardı. Gayet düz ve sade bir yapıda, videolarda da görüyorsunuzdur. Oyuncu ekipmanlar dediğimiz klavye, mouse, kulaklık gibi ekipmanların arasında artık bu kulaklık asma aparatlar da, standlar da girmeye başladı. Hatta bunun RGB'li modelleri, ışıklı modelleri, USB portlu modelleri de çıkmaya başladı. Kanalımızın bu haftaki misafiri ise bence bu modellerin başlarında gelen gayet başarılı bir şekilde tasarlanmış olan Rampage'in X-Base kulaklık standı olacak. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Gayet başarılı ve şık bir şekilde tasarlanmış bir kulaklık standı. Aslında Rampage'in birkaç yıldır piyasada olan Rampage Guard kulaklık standı vardı. Bu model o modelin biraz daha yenilenmiş, geliştirilmiş hali. O kulaklık standı da bayağı bir beğenilmişti arkadaşlar. Bayağı bir satışı olmuştu. Şimdi o model üzerinde birkaç değişiklik yapılarak yeniden Rampage X-Base kulaklık standı oluşturulmuş. Birazdan kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Çok fazla teknik özelliği olmasa da yine birkaç özelliği var. Teknik özelliklerine değineceğiz. Genel olarak görsel özelliğine bakacağız. Gerçekten söylediğim gibi güzel bir şekilde tasarlanmış. Guard modeliyle birkaç farklılıkları var. Onlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bu şık standı kutusundan çıkartalım. Kutusundan da anlaşılacağı üzere büyükçe bir boyutu var. Kutunun ön yüzeyinde standın kendisini görürken yan yüzeyde de belli başlı birkaç tane özelliği buraya konumlandırılmış. Kutumuzu şimdi açalım ve standımızı dışarı çıkartalım. Kutunun üst tarafında bir tane bizi USB kablosu karşılamakta. Bu USB kablosu 1,5 metre uzunluğunda ve dışı örgülü bir yapıda değil. Ayrıca arkadaşlar Type-C bağlantılı bir USB kablosu bu. Ayrıca kutu içerisinden her üründe olduğu gibi bir adet de kullanım kılavuzu çıkmakta arkadaşlar. Söylediğim gibi gayet büyükçe bir boyutu var arkadaşlar. Gayet yüksekçe bir boyutu var. Büyük kulaklığa sahip olsanız dahi rahatlıkla bu standta, bu aparatta kullanma imkanınız olacaktır. Gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Görsel olarak gerçekten gayet başarılı bir şekilde tasarlanmış. Standın ön yüzeyine baktığımızda buzlu bir yüzey olduğunu görmekteyiz zaten. Işıklandırma buralarda mevcut arkadaşlar. Ayrıca ön taraftaki Rampage logosunda da mavi bir sabit ışıklandırması mevcut. Standın orta kısmında esnek bir yapıda tasarlanmış olan kablo düzenleyici bulunmakta. Bu kısma genelde arkadaşlar mouse takılıyor. Ben de mouse'umu taktım, bir haftadır kullanıyorum. Gerçekten çok faydası oluyor. Mouse kablosunun karmaşasını gideriyor. Üst kısmına baktığımızda, yani kulaklıkla buluşan kısmına baktığımızda yine burada yumuşak ve hafif pürüzlü bir yüzey bulunmakta. Bu da kulaklığın düşmesine, kaymasına engel olan bir yüzey arkadaşlar. Böylelikle kulaklığı koyduğunuzda sağa sola falan kayma yapmıyor. Stand kulaklığı tutmuş oluyor. İkisi sağda, ikisi solda toplam 4 adet USB portunun da olması Onu bayağı bir zenginleştirmiş. Bu USB portları kısmına USB bağlantısını sağlayan donanımlarımızı takabiliriz. Burada USB giriş kısımları mavi olarak görmekteyiz ama USB 3.2 veya 3.0 değil arkadaşlar, bilginiz olsun. USB 2.0 olarak kullanabiliyoruz. Arka kısımda ise bu USB kısımlarına bağlantıyı sağlayan Type-C bağlantısı bulunmakta. Alt tabana baktığımızda ise 4 adet küçük ayakçıkları bulunmakta. Bu da arkadaşlar standın masa üstünde kaymasını engelliyor. Standın ön yüzeyine baktığımızda buradaki Rampage logosunun hemen üst kısmında bir parmak izi kısmı bulunmakta. Burada dokunmatik bir bölge var arkadaşlar. Bu dokunmatik bölge ile standın sahip olduğu RGB ışıklandırmalar arasında, modlar arasında geçişler yapıyoruz. Şimdi bu modları daha iyi görebilmeniz için kameranın açısını değiştireceğim ve ışıklandırmalarına da şöyle bir göz gezdirelim. USB bağlantısını sağladıktan sonra ilk olarak gökkuşağı renklerinin böyle akışını yapan bir efektle karşılaşmaktayız. Gerçekten benim masama bir haftadır kullanıyorum. Çok şıklık kattı arkadaşlar. Işıklandırması çok başarılı. Ayrıca 8-9 tane mod var arkadaşlar. Bu modlar arasında da hangisini beğeniyorsanız geçişini yapabiliyorsunuz dokunmatik kısımla. Dokunmatik kısmın ise arkadaşlar hızı gayet yeterli, tepkisi gayet yeterli. Dokunduğunuz anda hemen diğer efekte geçiyor. Bu dokunmatik bölge arkadaşlar Guard modelinde de vardı. Guard modeli ile bunun arasındaki fark arkadaşlar, bunda 4 tane USB girişi var. Guard modelinde 2 tane vardı. Ayrıca Guard modelinde ışıklandırma sadece tek renk yanıyordu. Yani örneğin kırmızı sadece yakabiliyorduk burayı veya sadece yeşil yakabiliyorduk. X-Base modelinde gördüğünüz gibi gökkuşağı renklerinin akışını, yani RGB olarak ışıklandırmayı görebiliyoruz. Ayrıca tasarım olarak da bence Guard modelinden daha şık bir şekilde tasarlanmış. Görsel olarak baktığımızda gerçekten masamıza şıklık katacak bir şekilde dizayn edilmiş. Şöyle birkaç tane modlardan da sizlere göstermek istiyorum. Nefes alma modu var veya akan ışıklar şeklinde, tek renk şeklinde, bu şekilde akan renkler şeklinde de modlar var. Artık hangisi hoşunuza gidiyorsa o modu kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi dokunmatik kısmının tepkisi de gayet yeterli düzeyde, hatta bayağı üst düzeyde, dokunduğumuz anda hemen diğer efekte geçiş yapıyor. Evet dostlar, kulaklık standı hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Görsel olarak gerçekten çok başarılı buldum. Güzel bir şekilde, şık bir şekilde tasarlanmış. Ayrıca USB portlarının da bolca olması onu gayet kullanışlı bir hale getiriyor. Bu tarz ekipmanların inceleme videolarının devamı için arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu da beğendiyseniz bir like atarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Stand hakkında da kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol FPS'li ekranlar diliyorum. Hoşça kalın.